Samsun'un İlkadım ilçesi Anadolu Mahallesi'nde bir evde çıkan yangın itfaiyenin müdahalesi sonucu söndürüldü.
Ağlama. Sen bir şey olmamış yeter.
Ama ağlama. Çevir bu tarafa. Yok, tamam tamam, bir şey yok. Buradan başlayalım.
Edinilen bilgiye göre Havva Ö ekmek almak için bakkala gittiği sırada evin oturma odasında yangın çıktı. Evden alevlerin ve dumanların çıktığını gören vatandaşlar durumu yüz on ikiye haber verdi. İhbar üzerine olay mahalline gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek söndürdü. Yangının sigaradan çıktığı tahmin edilirken olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Aha geldi karı.